Ezan, hadi ezan. Görüntüler Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin toplantısından. Katılımcılar başörtüsüne ve dine bakışlarını anlatıyorlar. Konuşmacı evinin yakınındaki camiden gelen ezan ve Kur'an sesinden duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. Ezan, hadi ezan. Ama bir de o bir civarda Kur'an okuyanlar var. CHP milletvekili Mecdarat'ın Aratında katıldığı toplantıda konuşmacılar başörtüsüne şiddetle karşı çıkıyor. Fetvayı da kendileri veriyor. Kürban için başa bağlanan, o Kur'an'da adı geçmeyen, baş sargısı için beyaz çarşaf giyiyor ve ortaya çıkıyorlar. Buna utanmazlık arkadaşlar. Toplantıda dile getirilen görüşler tahammülsüzlük örneği olarak kayıtlara geçti. Katılımcılar başörtülere karşı verdikleri mücadeleyi anlattı. O kafalarına zaten pırıl pırıl başörtülerini takıp başları bir şekilde yanımızdan geçişlerini hazmedemiyorum. Biz oralara gittiğimiz zaman bunlarla birlikte oluyoruz. Dernek üyeleri imam hatip liselerine de şiddetle karşı ailelere çocuklarını imam hatipten almaları için para teklif ediyorlar. Dedim ki arkadaş çocuğunu alalım biz isteniyoruz. Biz onu koyalım normal liseye. İstediklerini parayla elde edemeyince burs kesiliyor. Okul dışında başörtüsü takan öğrenciye yapıldığı gibi. Öğrenmeyeceğinizi anlayınca bursa kesti. Katılımcılardan biri yanında çalışan kadının o verdiği partiyi sorguluyor. Sözleri halka bakışını da ortaya koyuyor. Ona göre temizlikçi kadın ülkesinin istikrarını düşünemez. Yanında çalışan kadının bilertesi gün Atatürk'e verdim abla. Niye yardım artık. E, Köküler de yazıyorum. şunu yaptık bunu yaptık. İstikrar var. İstikrar seninle yine tesadüf. Şimdi istikrar senin ya. Yani. Üniversiteli Kadınlar Derneği yöneticileri başlattıkları mücadeleye muhtarları da katmak istiyor. Böylece mücadeleyi tabana yaymayı planlıyor. Ancak bunun bilinmesini de istemiyorlar. Seçimler geliyor. Muhtarları elde etmek zorunda. Sadece muhtarları ve mahalleleri elde edersek işi başarabiliriz arkadaşlar. Ama bunu medyaya yazmadan, kendi aramızda ve bütün bulunduğumuz alanlarda, her yerde bizim kafamızdaki muhtarlar, çoğu kadın olmalı, erkekler de bizim kafamızda erkekler de.